Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Asya'yla Survival oynuyoruz. Asya kendisi nerede?
Burada duruyorum bak.
Asya. Arkadaşlar onu birazcık tokatlayacağım. Bak bak. Hemen tırı koy.
Ben nerede?
Hemen tırı koru açacağım.
Ne? Ben karlı yere gideceğim, bekle.
Lan dur. Bekle. Lan envanteri koru nerede? Envanteri koru. Açamıyor. Game mode olmadığım için herhalde. Dur. Asya hiçbir şey alma. Game mode'a geçiriyorum.
Ana game mode oldu. Ha ne? Bir sürü bir şey var, tamam.
Alma, hiçbir şey alma.
Niye?
Alma. Sen al diye ben yapmadım.
Aldım bir tane bir şey.
Ya alma. Ben sana envanteri koru yapmak için yaptım.
Ben niye aldın ki bunu? Heh. Merhaba hocam.
Sen neredesin envanteri? Sen niye bir şey aldın?
Niye?
Bana ne lan, ne aldın sen?
Ver. Lan ver. Lan ver. Ver. Ver ver.
Ölümsüzlük totemi almış bir de
<laughs> Sana verecektim ama vermeyi bilmiyorum.
Tamam, verdim verdim. Arkadaşlar sinsi ama ölümsüz. Asya Asya onu öyle kullanamıyor.
Nasıl kullanıyor?
Bak. Şunu alıyor. Hiç, hiç çıkarma. Bak bu böyle kalıyor. Mesela Bak mesela canın, mesela öldün ya, öldürmüyor.
Niye?
Canı yine full yapıyor.
Lan seninki nasıl kız? Benimki erkek.
Ha, tam tersi olsaymış be.
Hey yani.
Neyse.
Ben her yerime
Lan gel Survival oynayacağız. Arkadaşlar ne direkt gidelim kazanalım. Git direkt gidelim. Lan biz ölümsüzlük totemimizi boşaltırız, biz mal mıyız?
He lan, mal mıyız?
Ben bunu kullanmayacağım. Sonra çok lazım o. Zaten envanteri koru yaptım.
He ya, Zombiler geliyor.
Envanteri koru yaptım ben.
Lan bir dakika, ben başka bir yere bir gidip geliyorum hemen.
Kim vurdu lan?
Senin ananı.
Lan kim vuruyor? Gece olunca zombiler bizi basar. Gel odun kurak. Odun da yok ki bu. Ha, şu tarafta odun var. Git takip et beni.
Takip ediyorum, ben odunu bulurum zaten.
<coughs> Lan koş.
Nasıl koşuyorsun? Nasıl oluyor ki?
Lan öyle değil.
Nasıl? Ha, geliyor. Öyle miydi ne?
Sonunda. Abi
Gel hadi hadi. Ne oldu ne? Anne.
Odun kır yoksa işini bitiririm.
Ben size
Bakılırsa işini bitireceğim. Allah Allah. Onlar sana mı öğretecek?
Lan işte bir şey ama.
Odunum bitti abi.
Lan.
Lan.
Ya. Elli yatacak.
Bana
Lan ne oldu şimdi? Lan telefon nasıl?
Tamam. Sen seni bir güzel tokatlayacağım. Ha, pardon abi. Bak vurma.
Bak yapma abi. Bak bunu düşün.
Bana vurma.
Vurma. Sen de vurma o zaman.
Tamam.
Ben vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor.
Sen de bana vur. Ödeyecek. Vur. Vururum yoksa. Ya vur ya vuruyor. Hoppa. Ölümsüzlük totemini bozdu.
Lan gitti gitti.
Totem mi gitti? Lan biz ben miyiz? Koş koş. Yine sağladı.
Lan hiçbir şey yok.
Ha tabii. Ha, tabii ki de. Lan ne oldu bana şimdi? Ölmedin ya. Totem gittiğinde ölmüyorsun. Ben bunu tokatladım. Canım acıkmış. Doydum da gece oluyor.
Lan biz uyumamız lazım. Biz nasıl uyuyacağız?
Koyun lazım. Sen de koyun var. Ha. Koyun almamız lazım. Koyundaki yünle yatak yapabiliriz.
Doğru, bana da birleyin.
İnek değil, koyun öldü. Yoksa yatak yapamazsak bunlar bizi öldürecek.
Onu oha, beni öldürecek kemik. Oha. Bana ne?
Ha, gitme.
Lan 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 hadi lan hadi lan hadi lan.
Lan kaç.
Lan kaçamıyorum.
Koruma.
Tabii ki de yok. Lan.
Her yer kaplamışlar. Oha, canavar kaplamış lan her yeri.
Asya neredesin?
Ben buradayım lan. Lan her yeri canavar kaplamışlar. Lan.
Geliyorum.
Lan her yeri canavar kaplamışlar.
Korumaya geliyorum. İşte geliyor.
Hey.
Koruma.
Allah, burada da zombi var. Anne baba. Ya burada zombi var. Nasıl yaşayayım ben? Hey, kendimi öldürdüm.
Lan. Zombi. Lavda niye yüzdü? Lavda yüzmeye çalıştı.
<laughs> Ben lava gidiyorum benim. Ana. <laughs> Merhaba komşu.
Komşu amcana selam neyse. Resmi var mısın lan?
Bak vurma. Bak vurma.
Ben de...
Çıkıyorum lan oyundan.
Lan tamam tamam. Neredesin lan?
Ben buradayım ben.
Pardon abi ya.
Vurma lan.
Ez bu sana. Lan. Nasıldı? Tamam tamam öldürmeyeceğim. Öldürmüyorum. Gel. Gel. Lan onu yapamazsın. Onu yapma.
Nasıl? Lan mı?
Bundan yapabilir. Yani yapacaksın.
Bir dakika. Bu ne? Lan bu ne?
Sen boş ver bunları da. Abi ben kılıç yapacağım kendime. Sana da yapayım mı?
Ya.
Bir ara senin bir tane oyun vardı ya. Şey. Uzay mekiğiyle şeyleri, onun adı neydi?
Ancak. Basılı tutuyorum olmuyor.
Lan ben blok aldım.
Ya buldum.
Heh gel.
Ben ev yapacağım.
Aslı ne? Gel. Gel.
Ne ya?
Gel sana kılıç vereyim savunmak için.
Hani lan hani? Ver lan.
Elimdeki kılıç.
Baba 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 baba. Ay, anneanne. Anneanne nerede?
Dur veriyorum.
Lan nerede?
Ah.
Kılıç kılıç nerede? Nerede?
Ay elinde elinde.
Lan lan o.
O kılıçla kendini savunabiliyor.
Aa!
Kılıçla savunabiliyor musun lan?
Nasıl lan? Bir dakika.
Nasıl lan? O sırada.
Lan yapma. Lan iki, üç kere de öldürdün lan.
Asya. Şurada kılıcın gözüküyordu. Tahta kılıç gözüküyordu.
Bir dakika. Odun. Odun kaldıktan sonra ki benim halim. Lan şurada kemik var, onu öldüreyim mi?
O kemik değil. İskelet o. Ne kemiği? Kemik.
Merhaba.
Ya ben ya
Ben seni koruman olayım mı?
Olur. Ana dur.
Senin etrafındaki...
Şeyin okunu al. Lan okunu alamıyor ki.
Hı? Alamıyorsun ya. O kötü. Allah köylü.
Ne?
Hangisi bu lan? Kafayla beni öldürüyor.
Lan ikimiz de yapalım. İkimiz. Oha öldürdü. Gel lan bu.
Küçük bir tane böyle.
Ne?
Ah, öldür onu. Geliyorum.
Oha lan ses nasıl çıkartabiliyorlar? Yer altına girdim, bunlar gelemiyor lan.
Yer altına niye girdin?
Ne istemem mi? Lan nasıl? Lan hiçbir şey yapmadım, nasıl öldüm lan?
Ölüyorsun işte. Zombiler sana etrafını dalıyor da.
Lan
Yatak yapar. Koyun lazım bize.
ya bana koyun yok, ben de koyun yok.
Lan
Koyun bulamıyorum işte.
koyun ama 3 tane olursa yatak yapacağım işte.
3 tane mi yok lan, onu nasıl bulayım ben? 3 tane, 3 tane, 3 tane, 3 tane.
Sana şu an 2 tane olsa yeter.
Oha. Zombi geldi geliyor. Kaç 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 kaç.
Bye
Zombi geldi geliyor. Zombi geliyor. Lan öldürsene kendini. Ya zombi köylü geliyor bana. Birazdan.
Neredesin?
Buradayım. Şunun üstü. Lan.
Yar.
Lan şunun üstünde zombi köylü var lan. Gel yanıma. Beni öldürecek yoksa.
Enderman öldüreyim mi? Enderman bunun gözüne baktın da bize saldırıyor biliyor musun gözüne baktığında?
Lan ne alaka?
Gel gözüne baktın. Sıkıntı mı vardı?
Lan ışınlanma
Ha? Bekçiyse ışınlanmasın. Bekçi değil mi?
Hiç kimse yok değil mi? Ağzıma yapacağım. Ben kendimi öldürmeye gidiyorum, bay bay.
Ben öldürmüyorum.
Yoksa ağzıma yaparım.
Ben seni öldüreyim mi?
Yok lan.
Ben öldüreyim.
Hayır. Ben lava giriyorum, lava.
Ya ben de seni öldüreyim, ne oluyor?
Hayır.
Ama güzel ama. Zaten gideceğim.
Gitmiyor değil mi? Ne oldu? Sanki bir tane dövsem seni.
3 tane daha vurayım.
Hayır.
Ölmezsen vurmayacağım.
Hayır.
Bir tane daha.
Hayır.
Son bir tane daha vermişsin.
Senin ananı ben.
Gel vur lan. Al lan ucunu. Al. Vur.
Ben kendim gene öleceğim.
Zaten ben seni öldürdüm ya.
Ya ne olacak? Gene öleceğim ben.
Bak
Ya hayır.
Öldürürüm.
Dur bak çıkıyorum. Çıkıyorum lan.
Ha, tamam pardon pardon.
Pardon çıkayım.
Pardon tüküreyim senin. Allah ben de öldüm.
Ben de oha. Lan zombi kaçın.
Ben ona yaptım ama. Kürek geldiyse var ya. Gelmemiş. Elimdeki en OP item ölümsüzlük totemi oğlum. Ölümsüzlük totemiyle ben neler yaptım? Kılıç var herhalde. Boş yere harcıyorum.
Sen bana yardım et yarabbim. Altıma edeceğim birazdan. Lan nasıl öldüm lan? Arkamda hiç kimse yok ki.
Böyle
Kalbim gitmemiş lan oğlum. Zevkliyim lan.
çok zevkliyim lan. Ne kadar güzel lan burası. Acaba orada
Sen alır ben. Çıkıyorum lan.
Ha, tamam.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Lan.
Bir de öldürme.
Creeper.
Bakayım. Enderman.
Lan öldüm. Lan benim yanıma geliyor.
Aç öldür.
Lan.
Öldürsene. İçinden.
Lan nasıl öldü? Oha. Oha.
Aç öldür. Öldür.
Öldürdüm.
Enderman gözü çıktı.
Ne? Lan bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Elimde. Dur. Dur lan.
Yok, oha bir tane daha var. Bana ver, bana ver, onu bana ver. Lan onu bana ver.
Dur bunu öldüreyim. Bunu öldüreyim.
Onu bana ver.
Ha biri bundan çıkarsa sana da vereceğim.
Lan bunun gözü ne alaka ya? Lan nerede?
Işınlanabilir. Ama şurada.
Ya vuramıyorum.
Ben de vuramıyorum. Işınlanıp ışınlanıp duruyor.
Lan ben geliyorum ya. Ananı ben.
Ananı. Ben sana çıkartayım. Kılıcım yok.
Kılıcım yok.
Kılıcım kırıldı.
Kırıldı mı? Lan nasıl kırıldı lan kırıldı?
Evet dur.
Sizin ananı belleyim lan. Oha. Lan senin yanına gel. Lan şurada, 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 şuraya bak, şuraya bak, şuraya, şuraya bak. Çabuk al, çabuk al. Oraya git, oraya git, oraya git. Kaçıyor bebe. Lan adam.
Çıkmadı ki. Çıkmadı ki.
Ama bir şey çıktı.
Bir tane var elimde.
Bana verme.
Ya veren. Bir tane daha çıkarsa vereceğim.
Ne? Tamam ben koyun avlamaya gidiyorum.
Ha.
Bir tane bir yerde koyun gördüm, kaybettim. Aha koyun. Koyun. Koyun canım benim.
Ben öldüreceğim.
Sen benim öyle. Ya. Gidiyorum ben.
Tamam. Tamam sana vereceğim onun koyun yününü.
Alo.
Kendimi öldürmeye çalışıyorum. Oha!
Oha bir tane daha var.
Lan bir sürü blok aldım lan.
Oyun oynuyorum şey
Asya bende 4 tane var. Sen de bir tane daha şey bulabilirsek koyun yatak yapabiliriz iki tane.
Benim daha oyun falan da şimdi salonu falan oyunu halletmeye çalışıyorum işte.
Ben bir tane bile oğlum. Oha creeper.
Ben kendime yatak yapacağım.
Lan buldum buldum lan koyun buldum koyun.
Oyun Ne?
Bu.
Oha koyun buldum.
Oyuna şey girdim.
Heh, onu öldür, sana da bir tane de yün vereceğim.
Telefon yine şey yapmaya çalışıyorum.
Tamam mı?
Hemen gelsin.
Ama
Öldür onu. Bam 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 bam. Al, elimdeki yün senindir artık.
öldü. Yün gelmedi ki.
Ya baktım şu an şey yaptım.
Lan bu yünü vermedi yünü.
Başka numaralar falan gitti.
Aa vermiş vermiş.
Onları yapmak
Vermiş mi?
Al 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 al. Al. Arkanda arkanda yün var.
Ana vermiş ya bende yün.
Dur. Sen bana ver.
2 oldu yün.
3 oldu, 3 3 3.
Ver lan benim telefonumu ver.
Doğru. Sana yatak yapacağım.
başka kişilerin numaraları geldi de o yüzden.
Tamam hadi bay bay, ben başka bir şey yapmaya gidiyorum, bay bay. Lan ben az önce ne var görmüştüm, az önce öldürdüğümüz bir tane. Gördün mü şu yerdeydi.
Onu yapıyorum daha.
Ha bir tane daha yaptım. Asya
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
odun versene. Sen
Odun mu? Odun vereyim ben. Ben nasıl atacağım? Basılı tutunca mı? Heh.
Aa.
Al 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 al. Odun al.
Alma onu.
Odun al lan.
Yanına gitme. Sen neredesin?
Lan buradayım burada. Oo, oo, buradayım oo.
Tamam.
Allah Allah.
Odun hakkında çok bana aşırı fazla odun.
Ben gidiyorum baba. Odun almaya gidiyorum ben.
Gel odun kasak be.
Ne istiyorsun?
Lan biz şeye geçecek lan.
Zaten internet olarak gittim ben
Ne?
Kazma yapak, kazmayla şeye gidelim, maden yapak.
dedim
Madenle
Olur.
o yüzden.
ende gidek, endeki yaratıkları
Yoksa şu
Ben kırmaya
falan öldürek.
numara başka bir gün veriyor falan diyorlar.
başladım lan.
Oha.
Yoksa sıkıntı yok yani.
Çok daha hızlı kırıyor lan. Çok hızlı kırmıyor mu?
Dedem gibi izin veriyor.
Odunu.
Buraya geliyor, babam gibi şey yapıyor.
Lan ben daha hızlı kırıyorum bak ha.
Öyle.
Bir bak bir.
Bir o pazartesi ben seni ararım yarın buluşup geçeyim.
Lan niye Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ya buradayım ben. Çıkamıyorum. Bir tek ben buradayım ben.
Yine gel gel.
Neyse.
Ulan duyamıyorum ben.
Tavuk. Tavuklarımı pişir.
Lan buradayım ulan.
Ana.
Burada burada.
Ana. Asya kendime at yapacağım ben.
Lan buradayım burada. Wow. Wow. Görmüyor beni. Oh. Oh. He.
Hadi hadi.
Ben yanındayım.
Evcilleş. Evcilleş.
Görmüyor musun? Oh.
Bir daha yoksa seni öldürürüm. Son hakkı.
Ha.
Keseceğim. Yapmazsın. Ana atım oldu lan. Lan atım oldu.
Artık benim evim bura.
Atım oldu lan. Aha. Şey atım oldu ama
Lan neredesin? Neredesin lan?
atım oldu da. At. At çift tarafından katil verildi. Pardon, pardon.
Yapma ya.
Allah. Düşmüştüm ama. Neyse. Görüşürüz. Öbür basılı tutarım.
Yapma.
Ondan sonra bak. Asıl biz ev yapalım mı?
Ben de onu diyorum işte. Ya ben çıkamıyorum ki.
Seni öldüreyim de dışarıya çık. Sen beni öldür.
Hayır, hayır.
Sen beni öldür. Sen beni. Öldür, öldür, öldür. Öldür, vur.
Dur, dur, dur.
Vur bana, vur. Geçir. Geçir bana. Ben sana geçeceğim, sen bana bak.
Dur ilk önce sen bana vur.
Ama o zaman sen beni öldüremezsin.
Aa doğru, bir dakika.
Sen kılıçla sen bana vur.
Tamam bekle bekle bekle. O zaman ben çıkmam buradan.
Ha, vur. Aa.
Şimdi ben nasıl çıkacağım?
Dur, geliyor. Seni öldürmeye geliyor.
Aa! Buradayım aa. Benim evim burası galiba. Lan öldür öldür öldür.
Sen
Lan iki canım kaldı, iki canım. Lan üç canım nasıl oldu lan?
vursana, vursana, vursana. Vur, vur.
Nasıl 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 lan?
Vur, bir daha vur.
Lan öldün sen, öldün öldün. Ben yarım canım kaldı, lütfen yardım lütfen lütfen lütfen. Yarım canım kaldı.
Sana kazmayla kafana geçirmeye geliyorum.
Lan yapma.
Kafana geçirmeye geliyorum. Öldüremiyorum ki.
Lan hayır, şuraya kır işte, öyle olur. Merdiven yapamıyorum mu acaba? Dur ben merdiven yapayım.
Ama ben öldür. Merdiven yapmışsın ya, seni ne öldürdün? Gel lan kapışak.
VS 1. Lan ben ev yapacağım, boş ver.
Ne bileyim? Sanki öldürmeden öldür mü acaba?
Ya hayır. Bak sezer çıkarım ha.
Ha pardon abla ya.
Çıkarım.
Yanlışlıkla basma geldi de. Ben o tarafa niye yapıyoruz ki? Bak elimde yatak var. Senin yatağın var elimde.
Bak çıkarım.
Tamam yatağını da vereceğim. Sen niye blokları kırıyorsun? Kır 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 kır. İkimiz birleştirip blokları alalım mı?
Hayır. Lan iki katlı ev yapabilir miyiz ki?
Gel.
Yapılmaz. Böyle.
Yapılır da. Ay, iki kat olmasın. İki tane yatak olsun. Yeter.
Asya blok yapıyor. Aa, ben evi
Blok gitmiş lan. Blok gitti.
Lan bloğu niye koydu? Yanıma gelsene burada. Bak burası olsun.
Orası mı? Tamam dur geliyorum yanına.
Blokları kır.
Bloklarım bitti ki benimki.
Benimki de bitti ya.
Lan 8 tane demir eşyalar çıktı lan. Senin evine yapak mı bunları?
Ben blok kırmaya gidiyorum.
Oha. Asya 24 dakika falan olmuş. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.